Arkadaşlar inanmayacaksınız ama bunu herkes yapmıştır. Daha demin her yer patladı. Silah sıkan var, meşale yakan var, evinin ışığını yanıp sönlendiren var. Silah sıktılar yani resmen her yerde silah sıkıldı. Annem maytap patlatıyordu. Maytapları yakıyordu. Biz bir an çok yakınımızdan silah sıktılar. Ben yerimden zıpladım yani o kadar yakındı. Çok fena ses gelmişti. Ve hala O Ses Türkiye'de 2021'i kutlama anı gelmedi. Neden canlı yayın değil?
Ufak bir sürprizimiz var. Bu sürpriz için sevgili Murat Boz'u yanıma alıyorum. Neden diyeceksin, sen gel. Murat'ın koltuğuna sevdiğimiz bir dostumuz gelecek. Sahneye çıkacak. Sanatçımıza bir sürpriz yapacağız. Ses yapmayın, ses yapmayın.
Bu kim? Aa, Sen Çal Kapımı da oynuyor.
Şimdi sanatçımız geliyor.
Anne, Sen Çal Kapımı da oynayan kız. Aha! Serkan Bolat. <laughs> Anne. Serkan Bolat. O kız da oynuyor. Bak. Patlıyoruz. Çok reklam yaptım. Santa Claus bu ne lan? Bir dakika.
Better watch out. You better not cry. You better not pout. I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. Making a list, checking it twice.
Yeğenimin yanına gidiyorum. Umarım izin verirler. İzin vermediler. Neyse, hepinizin 2021 yılı kutlu olsun.